Doktor Gibi Konuş'un yedinci bölümünde sizlerleyiz. Bugün Mert Batmazoğlu bizimle.
Yaklaşık yedi sekiz yıldır yazılımla ilgileniyorum. Yazılım geliştiriciyim. Yurt dışındaki bir şirkette yazılım geliştirici olarak çalışıyorum.
Şimdi Mert, kendi kendine kod yazma öğrenilir mi yoksa bir kursa ya da okula gitmek şart mı?
Ama yazılım gerçekten sebep sonuç kurma becerisini çok geliştiren bir şey insanda ve her türlü meslek dalında bu avantaj olur diye düşünüyorum. İşte çeşitli postlar var. İşte şunları bilmiyorsanız kendinize yazılımcı demeyin tarzı şeyler söylüyorlar. Bu beni birazcık sinirlendiriyor çünkü yani herhangi bir insanın bu konuda böyle karar merci olabileceğini düşünmüyorum. Yani nedir ki yazılım bilmek, nasıl sınırlarını çizebiliriz?
Yazılımcı olmak için zeka önemli mi? Herkes yazılımcı olabilir mi?
yüz kişi işe alınacaktı bu sene. bin tane, iki bin tane bu alana geçmek isteyen insan oldu. E tabii ki hepsinin iş bulması mümkün değil.
Hı hı. Doktor Gibi Konuş'un yedinci bölümünde sizlerleyiz. Bugün Mert Batmazoğlu bizimle. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk, selamlar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Bize kendinden biraz bahseder misin?
Tabii ki ben Mert Batmazoğlu. Yaklaşık yedi sekiz yıldır yazılımla ilgileniyorum. Yazılım geliştiriciyim. Yurt dışındaki bir şirkette yazılım geliştirici olarak çalışıyorum. Web ve backend konularına ilgileniyorum. Aynı zamanda yaklaşık bir yıldır da deneyimlerimi insanlarla paylaşmak için Instagram üzerinden içerik üretiyorum.
Çok güzel içeriklerin. Oradan görüp zaten Mert'i çağırdık.
Teşekkür ederim.
Şimdi hazırsan sorulara başlıyorum.
Tabii ki.
Şimdi Mert, kendi kendine kod yazma öğrenilir mi yoksa bir kursa ya da okula gitmek şart mı?
Yani tabii ki bir kaynak kullanmak durumundayız ama bu kaynak illa işte bir bootcamp gibi ya üniversite gibi bir kurum olmak durumunda değil. Ben yazılımı kendi kendime öğrendim ve e, online platformlardaki aslında kursları, çok cüzi miktar alabildiğimiz kursları alarak öğrendim. O yüzden mümkün.
Peki mesela ben tıp okuyorum. Benim de yazılım bilmem lazım mı yoksa herkes yazılım bilmeli bir süre sonra falan diyorlar ya, ne düşünüyorsun?
Evet, mantıklı. Yani şey açısından spesifik olarak belki bir dile hakim olmak durumunda değilsin ama yazılım gerçekten sebep sonuç kurma becerisini çok geliştiren bir şey insanda ve her türlü meslek dalında bu avantaj olur diye düşünüyorum. O yüzden neden olmasın?
Hadi ya.
Evet, biraz öyle bence.
Yapay zeka çok arttığı için bu özellikle göz alanında, ama robotiklerde, hatta İstinye Üniversitesi'nde böyle direkt böyle bir şey var, alan var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani yapay zeka öğrenmek isteyenlere böyle derslikler açmışlar.
Hı hı.
Çok istedim orayı da tutmadı. Kodlama öğrenirken en sık yapılan hata nedir? Yeni başlayanlar en çok nerede tökezliyor?
Güzel bir soru. Yani çok fazla şey var aslında ama yeni başlayanların en sık yaptığı şeylerden biri böyle dilden dile zıplamak. Yani çok farklı yazılım dilleri var.
Hmm.
Bunlar çok farklı amaçlar için kullanılıyorlar. Birinci dili öğrenmeye başlıyor bir kişi. Bir yerde nedense o dili öğrendiğini ve bitirdiğine kanaat getiriyor. Oysa ki bu sonsuz bir yolculuk yani. Bir dil daha, bir dil daha derken aslında hiçbir şey öğrenememiş oluyorsunuz. En büyük hatalardan biri olarak bunu söyleyebilirim.
Sen peki şu an kaç dil biliyorsun öyle mi?
Bir.
Bir. Ha, aa, çok iyi.
Evet. Ben yedi sekiz yıldır JavaScript dediğimiz bir işte web üzerine çalıştığım için bir dil var. Onun dışında hiçbir şeye ihtiyacım olmadı bu zamana kadar.
Ha, çok iyi. Yani bir dili çok iyi bilmek daha önemli. Çok dil bilmektense.
Bence öyle. Ya bu çok şey bir konu, tartışmalı bir konu bilmiyorum. Bir kişi gelip diyebilir ki hayır işte iki üç dile hakim olmak daha fazla iş imkanı edinmek açısından iyi olabilir diye ama ben Yani bu şekilde bir yol haritası tercih ettim.
Bunu bilmeden yazılımcıyım deme diyeceğin üç şey ne olurdu?
Bu cümleyi kurmak olurdu. Çünkü şu şekilde bunu internette de LinkedIn'de özellikle çok görüyorum. İşte çeşitli postlar var. İşte şunları bilmiyorsanız kendinize yazılımcı demeyin tarzı şeyler söylüyorlar. Bu beni birazcık sinirlendiriyor çünkü yani herhangi bir insanın bu konuda böyle karar merci olabileceğini düşünmüyorum. Yani nedir ki yazılım bilmek, nasıl sınırlarını çizebiliriz? Bence birazcık belirsiz. O yüzden böyle bir şey söylemeyi çok şey bulmuyorum.
Geçen bölümde de şey konuşmuştuk işte e, tiksiniyorsan doktor olamazsın filan. Kant onun gibi bir şey yani, o minvalde bir şey.
Peki tiksiniyorsan doktor olamaz mısın?
Yo, ben bazen tiksiniyorum.
Ha tamam, okey. Evet, o minvalde.
O minvalde.
Evet, o minvalde.
Yazılımcı olmak için zeka önemli mi? Herkes yazılımcı olabilir mi?
Çok zor ya. Ben ne kadar zeki biri oldum ben de bilmiyorum ki. Çok zeki olduğumu düşünmüyorum. Birazcık daha bu işin çok yüksek zekadan ziyade süreklilikle öğrenildiğini düşünüyorum. Bir zanaat olduğu için. Bence değil ama yani çok da soyut bir şey, bilemiyorum. Ölçmek lazım yani.
Mark Zuckerberg'ün bir filmi var.
Evet, so evet, evet.
Ee, o Harvard'dayken mesela o, o çok zeki gibi gösteriliyor. Muhtemelen zeki yani Harvard'da zaten.
Yani Harvard'ı kazandıysan bence biraz zekisindir. Evet.
O, o şey, o bakış açısı belki herkes buna itiyor. Ya yazılımcı mısın?
Doğru.
Aa, zekisin falan gibi.
Doğru. Gibi. Ama şey de farkı var ya, zeka ve akıllı olmak arasında fark var ya. Zeka biraz doğuştan I Q ile gelen, akıllı olarak da böyle kendini eğitmenle olan bir şey ya.
Ha, evet evet.
Belki çok zeki olmasan da kendini eğiterek akıllılaşabilirsin ve bu sayede oluyordur, bilmiyorum. Ama evet, Social Network.
O film güzeldi.
Aynen.
Ha, Social Network.
Aynen. Güzeldi.
Bir insan ne kadar sürede iyi bir yazılımcı olabilir? Yani mesela bir yıl mı, on yıl mı, yoksa bu sonsuza kadar devam etmeli mi?
Sonsuza kadar devam etmeli bence. Şeyi de çok soruyor yeni başlayan arkadaşlarımız. İşte abi şu alanı öğreneceğim. İşte ne kadar da iyi olurum? Bir yılda olur muyum? Bu çok kişisel bir yolculuk. Yani şeyi ölçebilmek çok zor.
Hmm.
Ne kadar da işte bir iyi bir doktor oluyorsan aynı şekilde işte iyi bir yazılımcı olma için geçen sürede çok değişken. O yüzden kimseye şeyi söylemem. İşte bu kadar zamanda bu meslekte buraya gelirsiniz diyemem. üç dört yıl çalışıp hiçbir yere gelemeyen insanları da gördüm. iki üç yılda çok güzel sonuç alanları da. Ama her şekilde bu sonsuz bir yolculuk yani. Ben de hala öğrenmeye devam ediyorum.
Peki sen mesela buraya sonuçta iyi bir yerdesin şu anda.
Aha.
Hem sosyal medyada hem de iş olarak maşallah.
Teşekkür ederim.
Mesela buraya gelmenin başarı triği nedir?
Düzenli çalışmak ya.
Düzenli çalışıyorsun.
Yani çok öyle ekstrem bir şey yapmadım. Ha işte şöyle bir olay oldu ve hayatım değişti gibi bir şey olmadı. Her gün kod yazmaya, kod okumaya, kitap okumaya özellikle yazılımla ilgili devam ettim yani.
Kod yazmak yaratıcılığı nasıl etkiliyor? Bir yazılımcının sanatsal veya yaratıcı yönü olmalı mı?
Güzel. Sanatsal ve yaratıcı yönü çok kuvvetli olmayan biri olarak bu soruyu nasıl cevaplayabilirim bilmiyorum ama sporun çok önemli olduğunu düşünüyorum ya.
Sporun mu?
Evet, yani şeyi hep söylerim, ben eskiden tenis oynuyordum, hatta bir dönem profesyonel olarak oynadım. Tenis oynamak beni daha iyi bir yazılımcı yaptı, buna eminim yani. Çünkü yazılım dediğimiz olay aslında sadece işte bilgisayarın başında bir yazılım diliyle bir şey yapmak değil, bir problemi analiz edip çözmeye çalışıyorsun. Ve hayatın ne kadar farklı alanında ne kadar farklı problemler çözersen bu o yeteneğin gelişmesine katkı sağlıyor.
Hmm.
Evet, tenis oynamak çok alakasız durabilir ama Orada da bir problem var. Topu nereye atmam gerektiğini, rakibimi nasıl yeneceğimi düşünüyorum. Bir problem çözmeye çalışıyorum. Bu yazılımlara etkili oluyor. Büyük ihtimal sanat için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Sanatta çok iç içe olan biri değilim ama.
Biraz pratik zeka yani.
Evet.
Çok merak ettiğim bir soru soracağım.
Evet.
Yapay zeka ve otomasyon yazılı- yazılımcıları işsiz bırakacak mı yoksa tam tersine yeni iş alanları mı yaratıyor?
Güzel. Yapay zeka ve otomasyon bence diğer hayatımızdaki herhangi bir alanı ne kadar derin etkileyecekse yazılımı da o kadar etkileyecek. Yani bugün bakıyoruz işte kod yazma dediğimiz olay kolaylaşıyor ama bu mesleği farklı yerlere eviriyor. O yüzden ben hani birazcık uzatmayacak olursak şey demeyeceğim, yani yazılımı bitirecek demeyeceğim tabii ki de. Ama şey de bir gerçek. Yani her gün yazılım sayesinde bir şeyler kolaylaşıyor, yeni alanlar çıkıyor ama rekabet de artıyor aynı zamanda.
Hmm.
Yani totalde iş gücüne duyacağımız ihtiyaç yapay zekanın gelişimiyle tüm alanlarda gelecekte daha da azalacak diye düşünüyorum. Yani doğal olarak daha az yazılımcıya ihtiyacımız olacak diye düşünüyorum.
Ay doktora daha az ihtiyaç olmasın, üzülürüm.
İşte yani insan nüfusu çok hızlı artıyor ama yapay zekanın yapay zeka ile insana ihtiyacı azaltıyoruz.
Evet.
İnsan nüfusu inanılmaz bir şekilde artıyor ve herkese hangi yetiyi kazandıracağız? O birazcık soru işareti bence.
Yazılım ve matematik arasındaki ilişki nedir? İyi bir yazılımcı olmak için ileri düzey matematik bilmek gerekir mi?
Süper, gerekmez. En önemli şey çıkarım yapabilme beceriniz, sebep sonuç beceriniz. Bu aksine benim çok karşı çıktığım bir konu. Yani yazılımın alanına göre değişir tabii ki. Ben çok yoğun işte atıyorum yapay zeka modeli üreteceğim gibi gibi konularla ilgileniyorsanız tabii ki daha derin bir matematik, işte türev, integral, belki daha üst konular gerekecek. Ama sektörün belki de yüzde seksenlik yetmişlik çoğunluğu için işte bir web site programlıyorsanız, veri tabanıyla uğraşıyorsanız, mobil uygulama geliştiriyorsanız bunlar için öyle bir matematik yok. İşte ben en son sanırsam üniversite iki üçte türev integral gördüm. Hala görüyorduk anlamsızca. Bir sefer bile yazılımda mesela bunları kullanmadım. Hiç ihtiyacım olmadı. O yüzden gerek yok. Alana göre ama büyük ihtimalle gerek yok.
Ya. Bir yazılım hatası yüzünden büyük bir şey çöktü mü mesela? Şirketler çöküyor mu?
Evet, e, bununla ilgili geçenlerde büyük bir olay olmuştu. Microsoft'un bir güvenlik açığı vardı ama daha küçük bir şeyden bahsedeyim. Ben çalıştığım eski bir şirkette yanlışlıkla veri tabanındaki birçok veriyi sildim, müşteri verilerini. Geri döndürdük tabii, yedeklerimiz vardı ama yani beş altı saat boyunca saçım döküldü yani stresten.
Ay çok geçmiş olsun.
<laughs> Aynen.
Ay o da ben biraz teknoloji özürlü bir insan olarak böyle anlattığı şeyler bana çok ütopik geliyor. Yok bir kod yazıyor.
Ya ö- öyle ya, o anda da öyle.
Ben ben MacBook'a yani normal herhangi bir bilgisayara MacBook'a geçtiğimde bile ya böyle resmen ıkınarak yani hala bir öğrenemiyorum mesela. Çok zor geliyor bana.
Anladım. Yani bazen böyle şeyler oluyor ya şirketlerde.
Ya evet ve ben mesela araştırma yapmak istiyorum ve o senin dediğin olaylara biraz hakim olmam lazım. İşte biraz kod yazmayı yani senin kadar olmasa da bir tık bir düzeyde bilmem lazım filan.
Aha, estağfurullah.
Bir yazılımcının olmazsa olmazı nedir? Laptop mu? Hızlı internet mi? Sabır mı?
Sabır çok önemli ya. Çünkü az önce de bahsettik ya, bu iş zeka değil de işte süreklilik işi yani. Önümüzdeki bir yıl, iki yıl boyunca her gün sekiz dokuz saat bilgisayarın başına geçip bu işi yapabilecek misin? Bence en önemlisi bu. Bir de internet, evet. Bilgisayar çok problem değil ya. Çok Çok öğrenmek isteyen bir insan çok dandik bir laptopla bile e, başlayabilir yani. Çok önemli değil.
Hız etkili olmuyor mu dandikte ve daha?
Ya işte şey, ne kadar kompleks bir şey yapmak istediğinize göre değişir.
Hmm.
Ben çok büyük oyunlar geliştirmek istiyorum, ağır bilgisayar oyunları geliştirmek istiyorum diyorsanız evet, ama basit bir web uygulaması yapacaksanız yani hiç önemli değil.
Ya aslında şey dedin ya, tenis mesela, spor çok önemli diye.
Aha.
Şey aklıma geldi. Mesela filmlerde falan hep böyle bilgisayar işleriyle, oyunlarla uğraşan çocuklar hep böyle şişman, sivilceli falan değil mi? Öyle yansıtılıyor.
Evet evet, biraz öyle.
Halbuki ne kadar olmaması gereken bir şeymiş. Bize göre yani.
Yani bilmiyorum ki. Evet ama o gene o stereotipte olan çok fazla tanıdığım insan da var yani, kilolu, bilgisayar başında, kıvırcık saçlı, bol sivilceli.
Hadi ya. Kıvırcık saçlı, evet. Gözlüklü, evet.
Aynen öyle öyle arkadaşlarımız da var.
Bu arada Mert de gözlüklüydü, çıkarttık yansıyor diye.
Evet, aynen.
Şimdi bize yazılımcılar arasındaki en saçma tartışmayı anlatır mısın? Mesela Tabs versus Spaces gibi.
Tabii. Bunu yaşadığım hiç kimse olmadı ama benim en sevmediğim şey bu dil şu dilden daha iyi karşılaştırmaları.
Aa, ben bile görüyorum her yerde.
Gerçekten o kadar manasız, o kadar hani neyi ne için kıyaslıyor? Şey yani bunu kıyaslayan insanlar neyi neyden kıyasladıklarını bilmiyorlar. Hani bir şey mesela sen atıyorum bir arkadaşından daha iyisin desem. Bana şey dersin, hangi açıdan? Yani birçok özellik, yemek yapma konusunda mı yoksa işte atıyorum daha iyi bir tıp öğrencisi olma konusunda mı? Bu da böyle ve bunun net bir cevabını bulamayız. O yüzden aynı karşılaştırma yazılım dilleri içinde yapılınca bana çok anlamsız geliyor yani. İyi, iyi olmak ne demek?
Evet. Bir de onu bildiği için galiba onun üstün tutmaya çalışıyor olabilir.
E tabii, e tabii. Ya bir de şey çok zor. İki dili gerçekten kıyaslayabilmek için insanın kırk fırın ekmek yemiş olması lazım. Ben kendime de onu çok hak görmüyorum yani. Hani biri bana dese ki çok fazla dil kullanmışım yok ama işte bu dil şundan niye iyidir, kötüdür savun dese ben çok bir şey söylemek istemem. Çünkü bu çok büyük bir deneyim gerektiren bir şey. O yüzden şeyde sinirleniyorum. Daha bir iki yıl olmuş belki sektöre başlayabilirim. Bunun karşılaştırmasını yapıyorlar. Bana gülünç geliyor yani.
Evet.
Evet.
Hangi programlama dili en havalı, hangisi tam bir kabus?
Yani işte böyle bir şey yok ama şey havalıyı bilemeyeceğim de şey burayı bipler miyiz bilmiyorum. Brainfuck diye bir yazılım dili var.
Brainfuck mı?
Brainfuck diye böyle iğrenç bir yazılım şekli var. Yani öğrenmek çok zor. O sanırsam en iğrenci olabilir. Zaten adından da anlaşılır.
Brainfuck. Peki ne işe yarıyor?
Aynen.
Çok mu saçma bir soru?
Ya şey birinin dalga geçmek için yarattığı bir dil bu. Hani İstersen gidip uygulama geliştirebilirsin gene onunla ama kimsenin gidip hadi ben brainfuck öğreneyim de bir şeyler yazayım zannetmiyorum yani.
Ha. Demesi lazım.
Evet, o sadece işte birazcık dalga geçmek için yapılmış bir şey.
Peki bir şey diyeceğim sana. Şu an mesela senin bildiğin dildeki en iyi yazılımcı diyebileceğimiz insan kim dünyada?
Hı hı. Onu da söylemek çok zor ya.
O da mı çok zor?
O da çünkü şey gibi yani hani en iyi neşter kullanan doktor kim tanıdığın tarz.
Gazi Yaşargil.
Okey <laughs> tamam bana cevap verebiliyor musun? İşte ben bilmiyorum, veremem ya. Bir de çok yakından görmediğim için.
Şimdi sen yayına başlamadan önce biraz sohbet ettik biz. Sen dedin ki ben e, üniversite mezunu değilim aktif olarak, yani ikinci sınıfta terk ettim dedin.
Aynen. iki üç gibi aynen.
iki üç gibi.
Peki bu yani bir handikap oluyor mu senin işe alınmanda yazılım açısından?
Evet, şöyle handikapı var. Mesela kurumsal şirketler diploma istiyorlar. Ee, hani direkt C V'nde bir diploma yoksa elenebiliyorsun.
Hmm.
Ama ya girişim dediğimiz, startup dediğimiz şirketlerde bu zamana kadar hani buna e, dikkat eden kimse olmadı. Ben işte Amerika'daki bir şirkette çalışıyorum. Önceden İngiltere'de bir şirkette çalışıyordum. Önceden Türkiye'de çalışıyordum. Hiçbirinde şey problemi olmadı. Mert sen öğrencisin ya da işte senin daha diploman yok, giremezsin gibi bir durum olmadı.
Biraz daha el işçiliği üzerine sanki.
Tabii. Yani ben zaten o zamana kadar işte C V'me kendimi kanıtlayabileceğim şeyler koymuştum zaten. Onlar yeterince dikkat çekiyordu. Onlar sayesinde mülakatlara girebildim. Kazandıklarıma da iş tekliflerini kabul ettim.
Ya şimdi ben yeni nesil diyeceğim artık, biraz yaşlandım.
Hı hı.
Mesela bu yeni nesilde şey algısı başladı artık. Hani eskiden insanlar şöyleydi ya, bir oyuncu olsam da köşeyi dönsem filan bakış açısı var.
Ha ha ha.
Şimdi de şey oldu ya, bir yazılım öğrensek de bir köşeye dönsek gibi değil mi?
Evet. Aynen.
Sen bu bakış açısı hakkında ne düşünüyorsun?
Saçma.
Saçma değil mi?
Saçma, çok saçma. Yani bütün sektörlerde bir arz talep dengesi var ve bu insanlar bu dengeyi böyle anlamsızca bozdular ve şeyden de şikayetçiler. Yani iş bulamıyoruz problemi oldu. Çünkü o kadar bir zaten şey yoktu. Yani yazılım sektörü büyüyen bir sektör ama atıyorum yüz kişi işe alınacaktı bu sene. bin tane, iki bin tane bu alana geçmek isteyen insan oldu. E tabii ki hepsinin iş bulması mümkün değil.
Hı hı.
Bu da daha çok şey gibi gözüküyor. Daha çok başvuran var, daha çok reddedilen var. Sanki işler kötüye gidiyormuş gibi bir durum oluyor. Ya tabii şeyi söylemiyorum. Ekonomik dalgalanmalar sebebiyle yazılım sektörü de kötü etkilendi. Ama hani bunun dışında da insanların çok fazla talep etmesinden kaynaklı bir sorun da var yani. Bundan bağımsız.
Peki şimdi yazılım mühendisliği bölümünden ya da işte bilgisayar mühendisliğinden mezun olanlar <laughs> sana küfür ediyor mu işte mesela?
Yani bunları söyleyince evet biraz ya ben şey demiyorum bu arada. Üniversite gereksizdir demiyorum hiçbir zaman. Yani doğru e, bakış açısıyla kullanmak lazım. Üniversite çok iyi bir network aracı bence. Ben çok iyi değerlendiremedim mesela bunu kendi üniversitemde.
Hmm.
Olmadı ama şey için bakmamak lazım. İşte burası bana iş garantisi sunacak. Buraya gidip kurs gibi gitsem gelsem yeter bu iş tamamdır kafası artık işe yaramıyor. Bu kafayla gidersen üniversite hiçbir şeye yaramaz.
Sen peki yani kurs öner önersen ne önerirsin?
Yani Udemy başlangıçta Udemy üzerindeki kursları beğeniyorum.
Gerçekten mi?
Aynen ben çok izledim Udemy'den kurs. on on beş tane rahat izlemişimdir yani. Belli bir seviyeden sonra yeterli gelmiyor ama sıfırdan başlıyorsanız yani bir konuya sıfırdan başlıyorsanız Udemy'deki kurslar çok mantıklı.
Gerçekten bana çok reklam gibi geliyordu onlar.
Aynen. Yok ya değil.
Hadi ya.
Ben hep zaten kendi kullandığım kaynakları falan öneriyorum yani insanlara.
Şimdi ben görmeyin eve gidince Udemy'den yazılım ya.
Ya yapabilirsin. İngilizce kurslar ama çoğunlukla. Ya Türkçe çok önermiyorum.
Ama dil önemli diyorsun yani, evet.
Tabii aynen. Özellikle uluslararası bir şey yapmak istiyorsan ki bence yani yazılım öğrenen biri kesinlikle bu fırsatı yani işte derdimi anlatabilecek kadar.
Sen İngilizcen iyi. İyi bence. Biraz Türkçende çünkü aksan var. Böyle insanların İngilizcesi iyi oluyor genelde.
Olabilir.
Değil mi?
Olabilir.
Birazcık yuvarlayarak konuşuyorsun.
Olabilir.
Evet.
Doğru.
Yusuf, bootcamp'lerle ilgili ne düşünüyorsun?
Senin Abi şöyle bootcamp, yani bu gene şey konusu zor bence. Ee, hani şu bootcamp iyidir, bu bootcamp kötüdür, çok çünkü spesifik. Şey önemli, yani bazı bootcamp'ler mesela iş garantisi falan sunuyorlar. Onun çok iyi araştırılması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü o insanların o bootcamp'e gitmesi için ana sebep, yani işte öğreneceğim ve işe gireceğim olarak bakıyorlar ama bu şey mi mesela iki ay seni işe arıyorlar sonra hadi yavrum görüşürüz mü diyorlar, yoksa hakikaten evet sen biz seni işe aldık, sen iyisin artık mesleğini bu şekilde devam ettirebilirsin mi diyorlar. Bence en önemli kriter o ama yani bootcamp olmadan da yazılım öğrenilir oldu.
Peki sen ileride böyle şirket bazında çalışmak mı istiyorsun yoksa kendi böyle girişimini mi yapmak istiyorsun?
Var, ben çok denedim girişim, iki üç sefer bir şeyler denedik, batırdık biz.
Aa, olsun ya.
Artık gelecekte tekrar.
Ama Allah'ın hakkı üçtür.
İşte bakalım, olabilir. Bilmiyorum, olabilir.
Değil mi? Bizi unutma.
<laughs> Tamam.
Doktor Gibi Konuş'un yedinci bölümünün sonuna geldik. Mert bizimleydi. Çok teşekkür ederiz Mert.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten bu arada kaç dakika video olacak bilmiyorum ama su gibi aktı. Biz burada yani daha da ne sorsak acaba falan. Çünkü Mert öyle akıcı anlattı ki gerçekten çok hoşumuza gitti.
Teşekkür ederim.
Her pazar yedide YouTube, Instagram ve TikTok'tayız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.